Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land searching for a worthy battle, until I discovered the Gates of Shadows. I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I free.
Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun muhteşem kavga oyunu. Arkadaşlar bunun hikayesini az önce izlediğiniz gibi burada menüden gelip eşya alalım. Tamam diyoruz. Buradan elbiseyi alalım mı? Alamadık. Çünkü altınımız kalmamış. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Çok paramız yok diyoruz. Bir de şapka alalım arkadaşlar. Bu boş, bu boş, bu boş. Bunu alamıyoruz. Bir de şapka alalım. Şapka bu. Bir yukarı git. Bunu alabiliyoruz. Direkt satın al diyelim. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Kolay yazıyor. Normalde burada zor yazacağına kolay yazıyor. Yani bayağı geliştik. Bu adamı yeriz ya. Gücümüzü artırıyor bu eşyalar. Adamın da kemik kıranı var. Oo. O arkadaşlar bayağı iyi aldık ya. Arkadaşlar kafasından geçtik.
Son oyun olsun mu?
Ee, arkadaşları kırmayalım, bir oyun daha oynayalım. Onu da bana vere Onu da bana verecek misin?
Evet.
O zaman onu da ben bir oynayalım. Arkadaşlar içinden geçiyoruz ya. Vur hadi. İşte bu. Arkadaşlar hala canı bitmedi. Adama bak. Bu kadar canı öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Hadi bakalım başlayayım. Daha fazla daha fazla tamam. Sonra diyorum. Buraya turnuva L N X'inkini oynayayım mı?
Oyna.
Ee, onların adamı...
Devam et.
Aha ödül verdi bize. Elmas verdi.
Devam et.
Heh. Dövüş diyelim. Tuğla'yla arkadaşlar dövüşüyor. Alabilir miyim bilmiyorum ama inşallah arkadaşlar. Bu tuğla bayağı güçlü bir şey. Bu tuğlayı biliyorum. Bir yer, ben bu oyunu eskiden bayağı oynuyordum.
Sakin ol.
Arkadaşlar heyecanlıyım bayağı. Oh, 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 oh. Dur. Arkadaşlar. Oo, çok pis vurdu ya. Haydi be. Arkadaşlar içinden geçiyorum. Hadi be. Abi olursa ağlarım var ya. Bu canla. İşte bu. Bu anda daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Şöyle gelelim. Geri içten geç. Şu tekme. O o çifte kombolar. Gel bakalım. Gel bakalım sen gel. Bir ifadeni alalım abisi. Arkadaşlar içinden geçiyorum ya adamın. Oo arkadaşlar son tekmeyi gördünüz mü? İşte bu. Aldım arkadaşlar.
Ve son oyunumuzu oynadık.
Evet arkadaşlar.
Bir diğer oyunda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olmayı,
Ve e, bildirimleri açmayı ve videolarımıza like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.